O adam anneme zorla sahip olmuş. Aa, uyumadın mı hala sen?
Uykum yok.
Melisa hiçbir yere gitmiyor. Arzu aramış, sabah gelecekmiş.
Arzu neredeymiş peki?
Ne bileyim ben hangi cehennemde? Umurumda mı? Şu DNA sonuçları bir çıksın, bakarız olacaklara. Oğlum sıkma canını. Biz neler atlattık, bunu da atlatırız. Hı? Değil mi? Hadi artık sen de oyalanma, yat.
Seni asla affetmeyeceğim. Asla affetmeyeceğim.
Nereye?
İşim var.
Kızın kaza yapmış. Koşarak nereye gidiyorsun acaba?
Of! Başlama yine. Melisa gayet iyi. Onun için geri geleceğim zaten.
Sevgiline gidiyorsun değil mi? Kızını bu halde bırakıp koştura koştura sevgiline gidiyorsun.
Ne? Ya sen nasıl söylersin böyle bir şeyi bana?
Çünkü yalancısın. 20 senedir hep aynı şeyi yaptın en başından beri. Bir de bana kızıyordun değil mi? Ya senin ilgisizliğin yüzünden ben Özlem'e koştum.
Ha, hangimiz daha kötü yarışma bu? Ha? Kendini aklamaksa niyetin boşuna. Benim hayatımdaki tek erkek sendin Mahir. Ben seni asla aldatmadım.
Yalancısın. Defol git şimdi, nereye gidiyorsan defol git.
O adam anneme zorla sahip olmuş. Cennet o geceden olma kızım. Günaydın, erkencisin bu sabah. Oğlum. Aa. Ne oldu ki buna böyle şimdi?
Günaydın.
Heh, günaydın, uyandın mı? Gel.
Bu ne babaanne?
Çeyiz sandığı.
Gerçekten benim mi?
Yıllardır artık ne yapabildiysem. 3 kuruş kenara koya koya ancak bu kadar oldu.
Bunlara bak.
Bak, bunları ben yaptım.
Gerçekten mi? Babaanneciğim ellerine sağlık. Çok güzeller. Babaanne bunlar da çok güzel ama.
Hadi oyalanma, daha gelinliğini halledeceğiz. Hah, ütüsünü bozacaksın. Kapıya bak hadi.
Tamam.
Cennet,
Melisa, hoş geldin.
iyi misin?
Ben iyiyim. Sen iyi misin?
İyiyim. Vaktin var mı? Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Gel.
Merhaba Mukaddes teyze. Öpeyim. Uyandırmadım değil mi sizi?
Yok, sen geç otur. Ben de bir üzerimi değiştireyim.
Tamam.
Sağ ol. Bu defa amacın ne?
Efendim?
Susalım Cennet beni affetsin sonra söyleriz diye diye beni kandırdın.
Ya Mukaddes teyze olur mu hiç öyle şey? Ben niye yapayım ki böyle bir şey?
Annen öyle demiyor ama.
Siz bana inanın. O günden sonra cennete tek bir yanlış yaptığımı gördünüz mü? Görmediniz. Göremezsiniz de. Çünkü Cennet benim kardeşim.
Sen ciddi misin?
Evet. Kardeşimsin sen benim. Tabii eğer sen buna hazır değilsen ben...
Hazırım. Buna her şeyden çok hazırım ben.